Tanıyorum tabii, niye tanımıyorum? Sendika burası değil, burası sadece ofisi. Devamlı gelip giden bir arkadaşımız, bir abimiz.
Can.
Gelirdi, eleştirilerini yapardı. Kendi düşüncelerini söylerdi. Ama biz diğer fazlasını bilmeyiz. Biz esnaf olarak sadece tanırız. Bu da komşumuz. Tabii ki iyi bulmuyorum. Ben aptal mıyım?
Değil mi?
Ben bir Türk vatandaşı olarak aptal mıyım ben ya? Sen ben ekmek yiyorum, bana aptal diyorsun. Böyle bir şey var mı?
Yani şey komşunuz.
Yanlış tabii. Hem çıkıp da bir iktidar partisine çıkıp da bunlar para için namusunu satar, böyle şeyler olmaz. Ayıp şeyler bunlar. Canlı yayında bunlar söylenmez. Sokaktaki cahil adama sorsan o bile söylemez onu. Ya devamlı böyle atarlı giderli bir abimizdi.
Anladım. Çok teşekkür.
Yani bizden konuşurken de öyleydi yani. Böyle anlatırdı, biz de dinlerdik. Bir büyük olarak dinlerdik. E tabii ki herkesin kendine göre bir bilgisi var.
Evet.
Biz ancak o kadarını tanırız ya. Ama böyle şeyleri de yadırgıyoruz her zaman. Evet, kulaklığını ben verdim. Dükkanımda bir tane kulaklık vardı, çıkardım verdim. Canlı yayına bağlansın diye. Nereden bileyim böyle bir şey yapacağını? Yaptıklarının hiçbirini tasvip etmiyorum. Keşke vermeseydim, kim olursa olsun. Bana aptal diyen adama o benden daha aptalmış demek ki. Böyle abuk subuk şeyler konuşuyorsa.
Evet.
Biz aptal değiliz. Biz Türk toplumu olarak Allah'ın izniyle biz çok akıllı insanlarız. Bak neler yapıyoruz, herkes görüyor. Görecekler de. Ama bizi aptal yerine koyanlar maalesef kendini aptal yerine koyuyor. Farkında değil.
Ya bizim komşumuz burada. Biz yani öyle bir fazla bir samimiyetimiz yok. E, merhaba merhaba yani bir şeyimiz yok. Yanlış buluyorum açıklamalarını. Yani Türk milletine o şekilde öyle bir şekilde kendisi de ekmek yemiştir bu zamana kadar. Kendisi de ekmekten büyüdü. Yani yanlış bence yani. O kelimeleri kullanması yanlış bir tercih yani. Çok yanlış. Çok yanlış yani. Hepimiz yani ekmek yiyen kişi aptalsa o bizden daha aptaldır demek. Öyle yani. O da ekmek yedi yani.